İslam dünyasının önemli alimlerinden İbnün Nefis, yalnızca tıp alanındaki keşifleriyle değil, aynı zamanda düşünce ve hikmet dolu sözleriyle de tanınır. Bu videoda onun kalıcı öğütlerini ve insanlığa ışık tutan görüşlerini bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İnsanların birçoğu ilim ve görgüden yoksun oldukları için günahkar ve zalim olurlar. Yerini bulmak nasip meselesidir. İslam, korkakların değil, cesur ve atılgan Müslümanların omuzlarında yükselecektir. Herkes kendisinin doğru olduğunu ve kimsenin hakkını yemediğini düşünür. Her neyi seversen imanın odur. Dünyaya daldığın için Allah'ı anlama yolundaki çabaların azalmıştır. Geçmişin yaralarından kurtulmak muazzam bir çaba ister. Ey kişi, için melekler ve şeytanlarla doludur. Galip gelen kararı verir. Dinin dilindeki değil, kalbindeki ve yaşamındakidir. Gaybı bilinmeyeni ancak Allah bilir. Dünyadaki her zerreciğin içinde iki zıt yön vardır. Ölmeden önce öl, ta ki ölümsüz kalasın. Allah'tan başka hiç kimseye ihtiyaç elini açma. İnsanın ahlakı, ilişkide bulunduklarının ahlakı ile şekillenir. Şeytan insanoğlunun kan damarlarında dolaşır. Zindanların en darı, ahlakı ahlakına uymayan insanlarla bir arada yaşamaktır. Dil söyler, kulak dinler, kalp söyler, kainat dinler. İbadetlerin en üstünü de namazdır. Tarih, gelecek için kavga verip yitmiş olsa bile insanlık için vuruşanları hiç unutmaz. Allah'a ulaşmanın en iyi yolu, dünya işlerini bir yana bırakmaktır. İnsanlara ve özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allah seni onlara bırakır, perişan olursun.
Adetleri çiğneyen olağanüstü sonuçlar elde eder. Dünya hayatı bir oyun ve oyalanmadır. Gönül tasavvur yapmaktan hiçbir zaman boş kalmaz. Korunma, korunması dilenen şeyin nesillerce tekrarı ile mümkündür. Cahiliye döneminde insanlar görülen putlara tapıyorlardı. Bu çağda ise kuruntuya dayalı putlara tapıyorlar. Akıllı kişi odur ki ruhunun rızkı için koşar. Bunun aksini yapan hüsrana uğrar. Bir alim başkalarından çok daha fazla şey fark ettiğinde yalnızlaşır. Ruhsuz bir beden, insanlar bilir ki bir kütük gibidir, şuuru olmaz. O zaman da ne zevk ne elem, ne saadet ne de şikayet duyabilir. İman insanı ölüme sürükler, bilim ise intihara. Isınmak için inanmaya ihtiyacımız vardır. Ey gerçek peşinde koşan yolcu, sen de ümitsizliğe düşme, tehlikeleri aştıktan sonra ışığa kavuşabilirsin. İnsanların çoğu ruhani zevk ve elemi zihinlerinde kavrayamazlar. Ruh halini ve mülkiyet düzenini bozan, akıl sağlığını ifsad eden her şeyin yasaklanması gerekir. Allah büyüklüğünü onu hak eden hiç kimseden esirgemez ve liyakat sahiplerine layık olduğu şeyi verir. Ne yazık ki insanların kendilerini yüceltmek için en sık başvurdukları yöntem geçmişini aşağılamaktır. Dikkatli ol, bir toplumun başları olan hatip, imam ve diğerlerinin amaçları hakka yönelik olmayabilir. Bu durum onlardan uzaklaşmak için yeterlidir. Eğer ileride bir gün keşke demek istemiyorsan, üç şeyi doğru seç: işini, arkadaşını ve eşini. Bütün var olanlar için bir var eden vardır ve o zorunlu varlıktır. Bir bilen vardır, her bir şeyi bilir. Bir gözeten vardır, her bir şeyi gözetir.
Devamlı cinselliği düşünen, sonunda manevi değerlerini yitirir, ruhunun derinliklerinde kaybolur ve gerçek huzuru asla bulamaz. Bu düşüncelerle yürekten gelen bilgelik seslerini duyamaz, hakikatin peşinden koşanların izinden yürüyemez. Ölümle birlikte ceset ölür, fakat gerçek olağanüstü anlamlar kalır ve böylece sevilir ve ona inananlar artar.